Hasret çeken yürek naz çekmiyorsa, kaybetmeyi göze almış demek ki. Giden için gözler yaş dökmüyorsa, bıraktığı ize dalmış demek ki. Kalan kapatamaz kalp yarasını, söndürmüştür çünkü şans çırasını. Kına yakan eller aşk karasını, pembeleşen yüze çalmış demek ki. Severken mümkün mü hayal kurmamak? Mühim olan sevip gönül kırmamak. Kavganın sonunda durup durmamak. Bir çift tatlı söze kalmış demek ki. Bana değil aşka çat kaşlarını, susma eteğinden dök taşlarını. Benden önce gönlün gözyaşlarını, içindeki köze salmış demek ki. Kurtul aşk meş gibi takıntılardan, yüreğin çöl olur akıntılardan. Belli bıkmış ruhun sıkıntılardan, çıkmak ister düze, yılmış demek ki. Çıkmak ister düze, yılmış demek ki, yılmış.